Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Ağrı'ya da derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Ağrı'ya da derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Türkiye'de derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Türkiye'de derketiye, ve ketiye ser zımma, ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı. Ve ketiye ser zımma, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi. Ve ketiye akıllı, ve bütün herkesi, ve bütün Türkiye'yi, ve bütün dünyayı. Ve ketiye akıllı, ve bütün herkesi.